O zaman burçlar diyelim.
Hadi.
Ee, yani tek tek mi anlatalım yoksa böyle hava grubu su grubu olarak mı anlatalım? Nasıl istersen öyle yapalım.
Baştan başlayayım koçlardan. Kısa kısa istersen.
Tamam, hadi başlayalım o zaman. Kısa kısa Aslan dolunayı nasıl etkileyecek burçları? Şimdi sevgili Özlem, Özlem Recep anlatıyor bize.
Canımın içi. Şimdi evet, koçlar ve yükselen koçlarla başladığımızda Tuğba'cığım, Aslan dolunayı iki Şubat'ta gerçekleşiyor ama önümüzdeki on beş günü etkiliyor. Hatta şimdiden girdik enerji akışına. Burada koçlar finansal anlamdaki borçlanma, vergi borçları, finansal kaynaklarla ilgili biraz temkinli ve dikkatli olmaları gereken bir akışta olacaklar. Bir kere gündem bu. Ee, bazı ameliyat ve operasyonlardan geçebilirler. Sevdikleri de bazı ameliyat ve operasyon geçirebilir gibi görünüyor sevdikleri özelinde. Eşlerinin parasının artabileceği bir hatta olabilir. Yani evli olanların eşinin kaynaklarının artabileceği bir hattı tetikleyen mekanizma var. Koçlar aşk hayatlarıyla ilgili enteresan bir döngünün içerisinden geçecekler. Özellikle yalnızsa bir koç burcu bu dolunay hattıyla birlikte aşık olma enerjisi taşıyabilir gibi görünüyor. İş hayatıyla ilgili ünlenebileceği bir enerji alanı var. E, sosyal çevrede ve pek çok kişinin arasında duygu, isminin duyulmasıyla ilgili de bir enerji alanı koç burçlarını bekliyor. E, bu süreç içerisinde koç burçları eğer ki beraberlikten yana mutlu değilse, geçtiğimiz özellikle son işte iki bin yirmi üçten bu yana eski beraberlik, eski eş ya da yeni gelen birinin tat vermemesi falan, hani çok yakın bir zamanda bir yıl içerisinde başlamıştır ama tat vermeyen bir birlikteliği vardır mesela Koç burcunun. E, bu hat üzerinde eğer ki böyle bir şey varsa, hani senin bana sorduğun hani bitirmek isterse bitirebilir mi? Koçlar özelinde evet, bitirmek isterse bitirebileceği bir enerji akışının gündemde olabileceğini söylüyorum. Ama bu şöyle bir enerji alanı. E, koçlar e, yani bir ilişki biterken çat diye bir başka beraberliğe de hazırlanıyor olabilirsiniz. Hani kalbinizi açın çünkü Aslan dolunayı tam anlamıyla kalp enerjisi taşıyor.
Hı.
Net bir şekilde bunu söyleyebilirim.
Zaten Koç da ateş grubu en çok tetiklediği şeylerden biri olsa gerek.
Evet. Değil mi?
<laughs> Burçlar.
<laughs> Hızlı koçlara.
Yani evet, severim koçları.
<laughs> Evet. Hemen akabinde boğalar.
Her burcun peki.
Boğa burçlarına gelirsek. Boğa burçları özellikle bu dolunay hattıyla birlikte ilişkileri ön planda olacak Tuğba.
Hı hı.
Beraberliğiyle ilgili ne, ne yapıyor? Nereye gidiyor bu beraberlik? Evlilik, evliyse evliliği devam edecek mi, etmeyecek mi? Ondan sonra e, beraberliğindeki problemler bir yüzleşme döngüsü gibi bir enerji alanı varmış gibi görünüyor boğa burçları özelinde. Ve yerleşim yeriyle ilgili de bir karar eşiğinden geçecek. Yani evini taşımak, ev alma ya da bir evin borcunun kapanmasıyla ilgili bir süreç gündemde olabilir. Tamam mı?
Burada Boğa burcu özelinde ise tutulma hattı kariyer ve iş hayatıyla ilgili olabilecek olan süreçleri tetikleyecek. Bir Boğa burcu bu süreçte aslında yükselişe hazırlansın ama bir o kadar da eğer ki mutlu olmadığı bir iş yerindeyse bu iş yeriyle ilgili bir karar alacak ve bu karar eşiğinden geçerken iş yerindeki aktini sonlandırabilir, yeni bir kariyer aşamasına hazırlanmak için olabilir bu süreç. Ya da belirli bir süre önümüzdeki on on beş günlük süreç içerisinde biraz daha kendi dinlenmek isteyebilir ve işinden biraz izin alabilir gibi görünüyor. Boğa burçları anne ve baba ile ilgili olan konularda biraz daha hassas olan bir döngünün içinden geçecekler. Anne ile baba ile ilgili bir rahatsızlık gündemdeyse onların ameliyatlarıyla ilgili, onların sağlık problemleriyle ilgili bir hat tetikleniyor gibi Tuğba. Böyle bir enerji alanı var.
Hı
Daha çok ilişkiler alanında da çok kadersel bir süreç. Neyin nereye nasıl gerçekleşeceğini görecekler. Bitmesi gerekiyorsa bir boğa burcuna şunu söyleyeceğim. Bitmesi gerekiyorsa bu beraberliği artık uzatmayın. Bitsin, bitsin yani. Hakikaten öyle bir enerji alanı. Kariyerde zaten yükseleceksiniz.
hı.
Önümüzdeki bu hani aslan dolunayı e, hani kriz getiriyor gibi görünse de bir buçuk iki yıllık bir yükselişe hazırlıyor sizi. O yüzden e, gidenin gittiğine, bitenin bittiğine hiç üzülmesinler. Yepyeni bir sayfa açılıyor olabilir onlar açısından. Onu söyleyebiliriz.
Hı. Ne güzel söyledin. Gidenin gittiğine, bitenin bittiğine üzülmeyin. Harika bir cümle. <laughs> Her zaman bu geçerli bence.
Değil mi?
Evet, bir sonraki burca geçelim o zaman.
İkizler. <laughs> İkizler burçları. Evet, şimdi Aslan Dolunayı hattıyla birlikte çalışma alanlarında yepyeni, yenilenecek bazı enerji alanları gündemde olacak İkizler burçları özelinde. Yeni bir işe mi girsem, iş değişikliği mi yapsam, iş başvurularında mı bulunsam, projelerimi nasıl geliştirsem gibi gibi konular gündemdeyken sağlıklarıyla ilgili de bazı konuları merkeze alacaklar Aslan burçları. Aynı zamanda eğitim, İkizler burçları pardon, İkizler burçları Aslan Dolunay'ında.
İkizler burçları. İkiz. İkiz.
İkizler burçları aynı zamanda e, sağlıklarının haricinde, işte iş konusunun haricinde eğitim hayatlarıyla ilgili bir döngünün eşiğinden geçebilirlermiş gibi görünüyor. Bu sadece mesela okumuş etmiş iş yerinde çalışan bir İkizler Burcu ne eğitim şimdi diyebilir bize, tamam mı? Bu öyle bir şey olmayabilir. Yani çocuğunun eğitim hayatıyla ilgili, çocuğunun kaydıyla ilgili bir dönem yaşıyor olabilirsin İkizler Burcu. Bu süreç aynı zamanda yolculukları tetikleyecek, iş anlaşmalarını tetikleyecek, araba alım satım süreçlerini tetikleyecek. E, aynı zamanda mesela İkizler Burcu e, mahkemesel bir süreci varsa, hukukla ilgili bir süreci varsa mahkeme ve hukuksal süreçlerle ilgili bir döngüye girecek ya da sonuçlanacak.
Boşanmayla ilgili bir döngü varsa gündeminde İkizler Burcu net bir şekilde boşanacakmış gibi görünüyor. Burada hani bunu söyleyebiliriz baktığın zaman.
Hı.
Taşınma konusu gündemde olacak. Farklı bir yere, farklı bir şehre, farklı bir ülkeye taşınmayla ilgili bir konu gündemdeyken devlette ya da e, devlette çalışıyorsa bir İkizler Burcu, devletteki tayin konularının merkezde olacağı bir aşama gündemde olurken yurt dışına taşınma ya da yurt dışından vatandaşlık almayla ilgili bir akış bekliyorsa bunlarla ilgili evraksal süreçlerin başladığı bir tabloyu net bir şekilde söyleyebilirim sana. Medya ve tanıtımla ilgili avantajları var. Kendini tanıtmak istiyorsa, medyayı kullanmak istiyorsa, iş yerinde kendini tanıtmak istiyorsa böyle bir fırsatı var. Aynı zamanda İkizler Burcu gerçekten kim onun dostu, kim onun dostu değil, kim gerçekten akrabası ya da değil, e, bunları net bir şekilde görecek ve hani sağlam dostluklar ilerler ama çürük olanlar elenir diyebilirim.
Hı. Gider.
Hı hı.
Evet, sonra yengeç mi geliyor sırada?
Yengeçler geliyor. Evet.
Ler.
<laughs> Yengeçler. Özellikle Aslan Dolunay'ında aşk enerjileri çok kuvvetli olacak olan burçlardan bir tanesi. Bak, merkezlerinde aşk var ama yengeçler enteresan bir enerji alanındalar. Onlar da böyle hani dediğimiz işte iki bin yirmi üçlerde ya da son süreçlerde böyle akılları biraz karıştıysa, hayatlarına giren kadın ya da adam tam anlamıyla hak etmiyorsa onları noktayı koyarlar. Ama hak ediyorsa tutkulu bir beraberliğe hazırlansınlar. Çünkü Aslan Dolunayı biraz o enerjileri aktif edecekmiş gibi görünüyor.
Hı.
Yengeç burçları özelinde.
Hı hı.
Yengeçler finansal kaynaklarına dikkat etmek zorundalar. Finans, finans, finans. Paranı nereye koyuyorsun Yengeç burcu? Paran gidiyor <laughs> elden der gibi bir enerji alanı var. Biraz daha hani borçlanmaması gereken önemli bir süreçten geçecek. Bu sürecin içerisinde aynı zamanda bir hastalığı veya rahatsızlığı varsa ameliyat süreçleri gündemde, miras, nafaka, alacaklı olduğu konular, borçlar, kredi, faiz ve yönetimleriyle ilgili olan döngüler gündemde. Parası eğer ki bir borcu yoksa ben bazen şunu tavsiye ediyorum. Ya bir sen borca giriver. Yani şu şöyle demeye getiriyorum. Elle kredi kartım şişecek diye bekleme. Git o arada işte işte arabanı değiştiriver ya. <laughs> Yani hani eğer ki cebin doluysa hani yok çünkü evren zaten hani e, oradaki süreçte seni borçlandıracak yani. Hani öyle bir enerji alanı var. Yükselen yengeçler için bunu söyleyebilirim.
Evet, aslanlara gelelim o zaman hemen.
Hemen gelelim.
<laughs> Heyecanlı.
Aslanlar. Evet, yükselen aslanlar ve aslan burçları özelinde e, ailevi konuları etkileyen konular merkezde. Anne, baba, aile, ev ve yuva, evin içerisindeki dekorasyon, evimin içerisinde ben ne yapabilirim?
Hı
Evim işime yakın mı, değil mi? Evimi değiştirsem mi? Annemden babamdan ne kadar destek alıyorum? Uzunca zamandır tedavi gördüğü bir konu gündemde ise o konuyla ilgili arka planda hani toparlanma ya da tedavisel bazı süreçler. E, meme ve rahim ve üreme organları ile ilgili hani hem kadın hem erkek için söyleyebiliriz. Üreme kanalları ve e, meme bölgeleriyle ilgili olan konularda biraz hassas olunan bir süreç gibi görünüyor. Tedavisel süreçler ve şey, psikolojik anlamda da şey var e, aslan burçlarının özelinde, yükselen aslanlar özelinde söylüyorum. Psikolojik anlamda mesela bir ayrılık acısı, ayrılık yaşamıştır son zamanlarda, son döngülerde. O konularla ilgili içsel bir yüzleşme, içsel bir böyle hani, hani olur ya böyle kimse bilmez ama hani böyle evin içerisinde tepine tepine bağırırsın, çağırırsın, ondan sonra atarsın o enerjiyi. Aslanlar, yükselen aslanlar biraz daha öyle bir enerji akışı içerisinden geçebilirler gibi görünüyor. Aslanlar negatif alanları ve pozitif alanlarıyla birlikte böyle bir akış varken dolunay hattı özelinde ise biraz daha sağlıklarına dikkat etmeleri gereken net bir enerji alanı var. Yükselen aslanlar özelinde böyle biraz daha sağlıklarına temkinli ve dikkatli olsunlar. İlişkiler alanı çok tetikleniyor. Ee, hayattan ne istediğini net bir şekilde Aslan burcu ortaya koyacak. Kurallarını ortaya koyacak. E, beklentilerini ortaya koyacak. Hayatındaki kişi e, eğer ki bu beklentilere ayak uydurursa devam eder.
Hı hı.
Hayatındaki kişi eğer ki bu beklentilere ayak uyduramazsa e, gidenin gittiğine de pişman olmasın Aslan burcu. Önünün temizlendiğine baksın. Çok fırsatlı olan bir döngüye doğru hazırlanacak ilişkiler anlamında. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu süreç içerisinde açık düşmanlıklar ve restleşmeler gündemde olabilir. Hayatlarındaki kişinin açık düşmana dönüşmemesini, dönüşmemesi önemli diyebilirim. Hani Tuğba buradaki olan konuda.
Hı hı. Evet.
Yani bir, bir şeye git, bir, bir olay başlayacaktır. E, taş koymasın birileri. Ya da bir engel olmasın. Bir yerlerde bir şey konuşmasın. Hani öyle bir hani e, bırak faydasını zarar getirmesin diyebiliriz.
Ben, evet.
Hani baktığımız zaman. Hı hı, böyle bir şey.
Evet, süper. İyi. Bunları bir tarafa böyle hemen küpe yaptım kulağıma.
Yaz bakalım.
<laughs> Bunları kullanacağım.
<laughs> Tamam. <laughs> Ve Başaklar.
Geçelim Başaklara. Evet.
Evet, Başaklar özelinde çok yakınlarıyla ilgili olan konular gündemde olacak. Uzunca zamandır görmediği dostlarını görecek, akrabalarıyla ilgili konular gündemde olacak, kısa kısa yolculuklar, seyahatler gündemde olacak Başakların e, ve aynı zamanda eğitimle, eğitim hayatlarıyla ilgili bir süreç gündemde olabilecekmiş gibi görünüyor. Bir Başak Burcu iş yeri yönetiyorsa bu süreçte güzel toplantılar alsın, olumlu sonuçlanır. Onu söyleyebilirim. Sonuca bağlar. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, Başak Burcu e, sağlıkla ilgili ve iş hayatıyla ilgili yenilenme döngüsü içerisinden geçecekmiş gibi görünüyor. Bir sağlık konusu varsa yakınlarının bir ameliyatı gündemde olabilir, kendisi değilse, ya da yakınlarının bir sağlık problemi gündemde olabilir. İş hayatıyla ilgili de bir şeyin bitme döngüsünü yaşayacak Başak Burcu. İş hayatıyla ilgili. Ee, o bitiş enerjisi onlar için kötü olmayacak ama onu söyleyebilirim. Çünkü akabinde gerçekleşecek, gerçekleşecek güneş tutulması yeni bir iş hayatına doğru hazırladığını net bir şekilde gösteriyor e, Başakların özelinde. O yüzden e, bu enteresan bir döngü. Başak burçları Dikkat etmesi gereken konu e, saklanan her şey ortaya çıkacak bir Başak Burcu. Yani hani öyle böyle değil. Hani şimdi iki türlü düşünelim burada. Eğer ki bir Başak Burcu bir şeyleri saklıyorsa o da ortaya çıkabilir. Ondan saklanıyorsa, ondan saklanıyorsa da onlar ortaya çıkabilir diyebiliriz.
Hmm.
Dolandırıcılıklara karşı da temkinli ve dikkatli olsun Başak Burçları. Biraz hep Başaklara yüklendim gibi ama Başaklar hakikaten zor bir dönem geçiriyorlar Tuğba. Yani kayıplar bir yandan, dolandırılmayla ilgili olan konular bir yandan, ameliyat silsileleri bir yandan falan. Biraz on güne onlar biraz daha böyle temkin, dikkat, gözünü dört açarak, çünkü görünmeyen bir yerde dolunay gerçekleşiyor onlar açısından.
Hı hı. Sabır. Evet. Peki diğer burcumuz o zaman. Başakları da uğurladık.
Terazi.
Terazi, evet.
Evet. Terazi de şanslı. Bak şimdi yani e, Aslan dolunayı para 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 enerjisini tetikliyor terazileri.
Hı.
Özellikle e, iki Şubat, üç Şubat, dört Şubat, beş Şubat hattında para enerjileri aktifleşecek terazi burçlarının. Para kaynakları aktifleşirken aynı zamanda bu değer görmeyle ilgili olan konularda da onlara fırsatı getirecek. Özellikle geçtiğimiz yıllarda e, çok aldatıldıysa, üzüldüyse, terk edildiyse, bazı sıkıntılar yaşadıysa bir terazi burcu, şimdi böyle o kişilerin ayağına kapanıp hani affet beni ya ne olursun yalvarırım affet falan modunda bir yapısını görebilir. Aynı zamanda yeni bir beraberliğe hazırlanırken onlara küstahça bakabilir yani. Aslan dolunayında bir hani alsın enerjisini terazi burcu. Bu hat özelinde aşk hayatlarıyla ilgili olan konularda fırsatlar oluşmaya başlıyor terazi burcu. Buradaki olan konu da sadece çevresindeki kişilere e, dost mu düşman mı onları çok iyi bilemediğinden şu döngüde biraz temkinli ve dikkatli yaklaşırsa iyi olur bir terazi burcuna bunu önerebilirim. Çünkü söylediği şeyler özel hayatını etkileyebilecek noktalara gidebilir. Yani olabilecek bir ilişkiyi çevrenin boş boş konuşmasıyla engelleme ve önleme diyebilirim. Burada olan akış özelinde diyelim ki zaten mutlu bir beraberliği varsa terazi burcunun kıymet gördüğü ve uzak şehirlere yolculukla ilgili ay bir tatil mi yapsak acaba bir havamız değişsin falan modu ciddi anlamda merkezlerinde olacak ve bazı terazi burçları bu süreçte çocuk sahibi olmayla ilgili de bir adım atabilir gibi görünüyor. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim.
Süper.
Evet.
İyi.
Hemen, hemen akabinde akrepler.
Hemen akrepler.
<laughs>
Evet. Demin Kadir Bey sormuştu akrepleri. Şimdi hemen oraya cevap verelim. Pınar Hanım bu arada öpücükler. Benden de size selam. Sağ olun. <laughs> Atlamayayım onu da. Evet. Akreplerle devam edelim.
Akrepler hayatlarında yepyeni bir sürece hazırlanıyorlar Tuğba. Yani bu süreç e, hayata bakış açılarından tut da ilişkilerinde neyi nasıl yapacaklarıyla ilgili de bir karar eşiğinden geçebilir. Uzunca zamandır e, karar veremedikleri, gelgit yaşadıkları özel hayatlarıyla ilgili Keskin hatları koyacaklar, bitmesi gereken, gitmesi gereken enerjileri kestirecekler ve atacaklar.
Hı hı.
Kendilerini yenileyecekler. Artık bir akrep burcuna baktığımızda zaten şunu göreceğiz. Yani aa, dışarıdan da farklı yansıyor ışıltın. Ne var sende? Bir şey var, bir şey mi değiştirdin hayatında falan diyebiliriz. İmajları bile değişecek. Hayata bakış açıları, değer duyguları değişecek. Böyle bir süreç yaşayacaklar. Ee, giden, gidenin gittiğine de çok pişman olmayacaklar. Artık netleştirecekler. Yani e, olmaması gereken bir enerjinin içinde bu net bir şekilde olmayacaklar. Kariyer süreçleriyle ilgili enteresan bir süreç bekliyor onları, akrep burçlarını. Kariyerde büyümeyle ilgili bir fırsatı var akrep burcunun. Ama burada dürtülerine kapılıp da yöneticilerle, yönetimle, onunla bununla kavgaya girerse buradaki enerji alanını sıkıntıya sokar. Yani akrep burcu iş hayatında büyümek istiyorsa biraz daha sakin ve hani sessiz kalmayı becerebilmesi önemli ve kıymetli diyebilirim. Ev alım satımlarıyla ilgili olan bir konu gündemde olacak. Kendisi ya da ailesiyle ilgili evi değiştirme, ev alım satımı ile ilgili bir konu gündemde olacak.
Hı hı.
Burada eğer ki bir e, iş hayatıyla ilgili sabrederse, ev alım satım konularıyla ilgili olumsuz olabilecek senaryolar gündemdeyse ve yine sabrederse zaten Haziran sonrasında oh be rahatladım artık modu.
Hı
Hani böyle bir enerji akışı gündemde olur ve hani e, her iki alandan da destek görebilir. Beraberliğinde mutlu olanlar, e, işte bu dediğim negatifsel enerji alanından geçmeyenler de bu Aslan Dolunayı hattıyla birlikte ki on yedi Şubat'taki tutulma hattı da gündemde hamile kaldıkları, kaldığını ya da baba erkekse baba olabileceğinin haberini alacak Tuğba.
hı. Hmm, o kadar. Ah süper.
Evet, evet.
<laughs>
Evet, böyle bir enerji.
Aa, çok- göz, şimdiden göz aydın o zaman baba haberi alacak olanların.
Haydi bakalım.
Geçelim mi diğer burca? Geçelim evet.
Yay. Yay burçları.
Sıradaki. Yay evet.
Yay, yay burçları enerjisine hayran olduğumuz değil mi? Çantaları ellerinde gezsinler, tozsunlar.
Evet.
Yay burcu varsa hayatınızda zaten hep şanstır onlar. Hani onu da söyleyebiliriz. E, şanslı doğarlar. Jüpiter'in çocukları onlar. Şimdi yay burçları özelinde ise e, uzak seyahatler ve uzak ülkelerle ilgili bir şans ve fırsat var. Eğer ki yurt dışı ile ilgili iş yapıyorlarsa, uzaklarla ilgili beklentileri varsa, uzaklar ve yolculukla ilgili bir e, fırsatı olabileceğinin sembolizmasını görüyorum.
Hı hı.
Yay burcu burada hayat akışıyla ilgili şuna dikkat etsin lütfen. Gizli beraberliklerin içerisine girerse çok sıkıntı yaşar. Net bir kere bunun altını çizeyim. Ha, platonik anlamda bir aşk döngüsü içerisinden geçiyorsa bir yay burcu biraz daha sabretmeli, önünü daha net görebilmek için. Çünkü geçtiğimiz senelerde yaşadığı aşk ve beraberliklerle ilgili olabilecek insanlara benzer bir ilişki türü olabileceği gibi Aynı zamanda o hatta çıkan insanların tekrardan, yani zarar görmüşsün, daha niye debeleniyorsun, niye aynı yere gidiyorsun, bir daha mı zarar göreceksin? Hani deriz ya arkadaş arkadaş hani böyle tavsiye verirken. Yaylara da bu tavsiyeyi verelim.
Hı hı.
Geçmişte zarar gördüğün birinden şimdi çok da hayır bekleme yani. Öyle bir enerji alanı gündemde olabilir. Ee, burada biraz daha hani e, kendini m, izole etmekten ziyade e, biraz daha hani Yaradan'a ve dualara sarılırsa bir yay burcu, bir meditasyon, bir dua akışını başlatırsa, e, ilahi olanla bağlantıya geçebilirse şansının tekrardan döndüğünü görür ve çevresindeki çürük insanları ayıklar ve bu süreç içerisinde bence bol bol sadaka versin, çünkü görünmeyen riskleri var.
Hı hı.
Görünmeyen kaza risklerinin olduğunu söyleyebilirim yayların. Yaylar üzerinde tutulmaların da tutulma hattına yaklaştığımız bu döngü içerisinde e, dolunay hattı ilişkisinde karşı tarafın ailesinin onun hayatına karışması. Karşı tarafın belki önceki evliliği varsa çoluğunun çocuğunun onun hayatına karışması. Yani hep önüne serilebilecek bazı engellerin olmasıyla ilgili bir süreç gündemde olabilir gibi görünüyor. Bunları iyi yönetmek, stratejik yönetmek iyidir. Hukuksal anlamda olan konularla ilgili bazı karışık süreçler var. O karışık süreçlerin başlama, yani yay burcu komşusuyla başı belaya girebilir. Anlatabildim mi? Ya da iş konusunda işte evraksal anlamda iş konusunda haksız yere işten atıldıysa şu süreç içerisinde ya mahkeme açıyorum falan diyebilir. Yani böyle bir enerji akışı gündemde. Telefon dolandırıcılığına karşı dikkatli olsun. Araçla ilgili seyahat ederken dikkatli olmasında önem görüyorum. Yurt dışıyla ilgili, uzaklarla ilgili e, ve aynı zamanda devleti ilgilendiren sınavlarla ilgili, yani bir üniversite döngüsüne hazırlanan bir yay burcuysa, şu ara bizi dinliyorsa, bunlarla ilgili fırsatı var, oraları değerlendirsin diyebilirim.
En çok yayı etkiliyor galiba. Çünkü bayağı detaylıca en uzun yayı anlattın.
<laughs> Evet, biraz etki alanları var.
<laughs> Geçelim diğer burcumuza. Evet.
Oğlaklar, evet, oğlak burçları. Oğlaklar şöyle bir enerji alanında olacaklar. Yaptıkları işle ilgili alkışla topladıkları bir alan bir kere. Yani ikisi, üçü, dördü, beşi de böyle alkış toplayacaklar oğlak burçları. Ve bu süreç içerisinde kendilerini göstermekten de mutlu olacaklar. E, hayallerine ve hedeflerine uygun olan konuların ve çevrelerin içerisinden geçecekler. Yani tanıştığı insanlar öyle kıymetli insanlar olacak ki onun önünde yol açacak bir oğlak burcunun. Hani onu söyleyebilirim. Tesadüfi tan- tanışmalar ya da uzunca zamandır e, tanıştığı kişilerle işte der, e, ne bileyim bir yemekte, bir akşam yemeğinde, bir toplu yemekte, bir konser organizasyonunda karşılaşmak hiç de tesadüfi değil. İş ya da özel hayatıyla ilgili bir konunun gündeme gelebileceğiyle ilgili bir enerji akışını başlatabilir. Söyleyebileceğim bu e, oğlak burçları için.
Oğlak burçları özelinde para kaynaklarının arttığı bir akış gündemde. Net bir şekilde para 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 enerjileri ve ortaklı projelerle ilgili bir akış gündemde olacak Tuğba. E, para enerjileri gündemdeyken burada e, karşılarında e, kendi paralarını koyarken biraz analiz etmeleri önemli olabilir. Yani ortaklı projeye giriyorsa bir Oğlak burcu temkinli dikkatli olabileceği ortaklıklar var mı yok mu? Biraz onun analizini yaparsa iyi olabilir. Bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Kredi, faiz ve borçlarla ilgili olan konular e, toparlanacak. Hani bunu söyleyebilirim. Ama merkezlerinde ya bir bankaya gideyim de şunu kapatayım modu gündemde. Oğlak Burcu'nun özel hayatına gelirsek çok böyle paradan konuştuk. Para enerjisi çok aktif çünkü onlar için.
Hı hı.
Çok paradan konuştuk, çok şeyden konuştuk ama hani çok bak boğaya diyorlar parayı sever diye.
Çok da severler parayı. Çok da severler.
Hayır bak boğa, boğa burcu zaten paranın ta kendisi.
Aa.
Yani bir boğa burcu varsa hayatında para olur. Net bir şekilde, <laughs> tamam mı?
Hı.
Ama oğlak parayı seviyor ya Tuğba.
Seviyor. Ama işkolikti aynı zamanda.
Gerçekten seviyor.
Yani işi de seviyor, parayı da çok seviyorlar. Evet.
Evet. Ama hayat da iş ve para değil yani. Hani hayatın işte bir aşk var, bir romantizm var, bir
Çok önemsemiyorlar bence aşkı.
<laughs> Hiç çok önemli. Onlar için para para para.
<laughs> Aynen öyle.
Şimdi Oğlak burçları özelinde şöyle bir Tuğba'cığım şöyle bir enerji akışı da var. Özel hayatlarıyla ilgili. Valla tutkunun çok ön planda oldu. Hani çok parayı seviyorlar diye hani oradan vurduk ama Oğlakları tutkunun çok önemli olduğu, gerçekten cazibenin çok önemli önde olduğu. Yani hayat akışları içerisinde beraberlikleri varsa e, cinsel enerjinin çok aktif olduğu günlerden geçecekler ve tutku dolu anlar yaşayacaklar. Onu söyleyebilirim. Bu da beraberlikleriyle ilgili sıkıntı yaşayanların bu, bu yolla belki hani e, problemlerini çözmelerini ve kenetlenmelerini sağlayabilir. Ya da öyle bir beraberliğe başlayabilirler ki hakikaten e, aşk enerjisi çok kuvvetli olabilir. Yani o tutku enerjisi çok kuvvetli olabilir.
Süper.
Evet.
Hadi bakalım o zaman. Parayı mı daha çok sevecekler, aşkı mı göreceğiz.
Biraz kalpleri, kalpleri rahatlayacak. Ha?
Aslan dolunayı yoluna, yola getirecek onları o zaman. <laughs> Öyle diyorum.
Biraz romantik olmak olacaklar. Evet, aynen.
Aynen öyle. O zaman kovalara mı geldik? Oğlaktan sonra kovaydı değil mi?
Kovalara geldik Tuğba'cığım. Kova burçları özelinde özellikle Aslan dolunayı onların kariyer hatlarıyla ilgili ilk haftada iki, üç, dört, beş Şubat haftası, Şubat günlerinde e, kariyer hatlarıyla ilgili pik yaptıracak bir enerji alanı var Tuğba. Yani burada bir kova burcu o, hakikaten e, kariyerde ne olacak, nasıl ilerleyecek, benim iş akışım e, ilerliyor mu yoksa geriliyor mu endişesi içerisindeyse ve son döngüde hep böyle iki üç yıldır e, ket vurulduysa, fırsatları değerlendiremediyse tabiri caizse, şimdi bu hat özelinde öyle bir fırsatlar ortaya çıkıyor ki o büyük yükseliş için e, çok büyük dengeler değişecek ve e, buradaki enerji akışını iyi değerlendireceğini görebiliyorum. Yeni projeler, yeni yükselebilecek fırsatlar, şirket açılımları, kariyerde yönetici olma fırsatı gibi gibi e, fırsatlar gündemde olacak.
Hmm.
Bu süreç onların rakiplerini çok fazlasıyla kızdırabilir, haberleri olsun. Hani iş hayatı için söyleyecek olursak e, rakip enerjisini hakikaten görebilirim. Burada e, bunların haricinde kovalar e, beraberlikleriyle ilgili önemli bir dönemin içerisinden geçecekler. Bazı kova burçları özellikle hayat akışları içerisinde beraberliklerinden mutluysa ve geleceği görmek istiyorsa şimdi karar verecekler ve geleceği görmeyle ilgili bir akışın hadi biz evleniyoruz diyebilir mesela bir kova burcu bu aslan dolunayı enerjisiyle.
Hmm.
Ama hayat arkadaşı ya da eşi onun arkasından bir iş çeviriyorsa önüne böyle şak şak her şeyin çıkabileceği bir hattın eşiğinden geçiyor. E, bu hat, bu hat özelinde kovalar biraz daha böyle hakikaten beraberlikleri güçlü ve kuvvetliyse çok şanslı olduklarını, değer gördüklerini hisset, hissedecekleri kıymetli bir döngü aslına bakarsan.
Şahane.
Hani onu söyleyebilirim. Ee, ev değişikliği ve ev alım satımlarıyla ilgili de bazı süreçler onları bekleyebilir. Sağlıklarıyla ilgili biraz temkinli ve dikkatli olsunlar. Bazı ameliyat ve operasyonlara hazırlandıkları bir dönemin içerisinden geçebilirler. Onu söyleyebiliriz.
Peki ve balıklar diyoruz o zaman.
Evet, balık burçları. Balıklar özelinde özellikle iki, üç, dört, beş, altı Şubat hattı özelinde uzaklar balıkları çağırıyor. Net bir şekilde onu söyleyebilirim. Farklı ülkeler, farklı şehirler, farklı kültürler balık burçlarını çağırırken medya, ithalat ve uzak ülkelerle yapılabilecek her türlü iş konusundan yana şans onlarla birlikte olacak. Balık burcunun hayatında birisi varsa hayat akışı içerisindeki hayatındaki kişinin ailesiyle ilgili konular gündemde olabilir. Yani bir balık burcunun şu ara kayınvalidesi, kayınpederiyle ilgili sağlık konuları ya da ziyaret konuları gündemde olabilir gibi görünüyor. Hukuksal konularla ilgili son senelerde mücadele ettiyse bir balık burcu artık son sürece geldiğini anlatan sembolizmaları yaşayabilir gibi görünüyor. Balık burçları özelinde ise bu e, Aslan dolunayı enerjisi iş ve çalışma hayatı özelinde yepyeni bir sürece doğru hazırlayacak balıkları. Bazı balıklar değer görmedikleri yerlerden çıkacaklar. İş son, sonlanması dediğimiz döngüye doğru hazırlanabilirler. E, bu süreç belki de şöyle bir sürece tetikleyebilir. Mesela diyelim ki İstanbul şubede çalışan bir balık, yükselen balık burcu var. E, ama diyebilirler ki Amerika'daki şu potansiyel bir fırsat var. Gel orada çalışır mısın? Balık burcunun burada yapması gereken konu ne biliyor musun Tuğba? Son senelerde yaşadığı balıkların böyle bir üzerlerinde bir bet bir enerji vardı balık burçlarının. Hani eline neye atsa olmuyor ya da sabreddi, sabreden dervişi artık hani <laughs> Nefret ediyorum der gibi bir halleri vardı. Hiç samimi bulmuyorum diye bir söz gördüm geçen gün.
Evet.
Hakikaten ben onay veriyorum. Sabreden derviş de hiç samimi bulmuyorum. Balık burçları böyle bir enerjide ya. Şimdi bu hat özelinde iş hayatlarıyla ilgili alternatif süreçler ve alternatif döngüler ya da bir iş konusuyla ilgili mücadele veriyordur. Ya olmuyorsa artık bırakması lazım bu balık burcunun. Ee, başka bir kaynağa, başka bir yere, para kazanma akışını hızlandıracak başka bir yöne evrilirse eğer ki Aslan dolunayını çok ciddi anlamda güzel değerlendirir.
Hı hı.
Bağışıklık sistemi biraz zayıflıyor balık burcunun. Bağışıklık sistemine de biraz temkin ve dikkat olursa Aslan dolunayını iyi geçirir.
Oh, vallahi böyle bir çırpıda geçti. <laughs> Gen- Yani geneline baktığımız zaman aslında bu Aslan dolunayı her hemen hemen her burca iyi geliyor.
Evet, on iki burç.
O yüzden şahane, güzel, böyle içimize su serptin.